Herkese merhabalar, Oyun Günlüklerine hoş geldiniz. Bugün Rust'ın zombi moduyla karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde base'imizi kurduk. Güzel base olmasa da idare eder. Seviyemizi attık. Bu arada fırın acayip kasıyormuş. Göstermek istiyorum. İnanılmaz şekilde kasıyor. Onun için bir sürü fırın atmaya bence hiç gerek yok. Şimdi silahlanmaya gideceğiz. Yerimizi unutmamak için klikimizi attık. Burada bir tane sandık var abi. Sandığa gideceğim. Hadi bakalım. Atım var ya benim. Okum da var. Pompalım da var. Moda kötü başladık. İnşallah iyi bitireceğiz arkadaşlar. Bastır düldül bastır. Şimdi kilitli sandıktan böyle bir silah çıkarsa direkt Noob Raid'ine gideceğiz. Bakalım neler var Noob Raid'inde. Onu merak ediyorum. Abi dur, bu tarafta. I8'deyiz. Ben şuraya bir klik atayım da. Yolumuzu kaybetmeyelim. Oo bak orada görüyor musun? Bak onlar beni öldürmüştü. Dolaşıyorlar adamlar ya. İnşallah biri saçmamıştır da. Ben açayım ya. Şerefsiz ayı ya. Nasıl koştura koştura yardıra yardıra geliyor ya. Oğlum bir silah çıksın var ya. Ah. Ben size neler yapacağım neler. Heh, gördüm kilitli sandığı. Vallahi açılmamış. Oo süper, 3 dakika.
Tamam, bu burada hazır. Yaparken ben şu aşağıdan bir ufak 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 eşya toplayayım. Hopa. Kastı. Şş, buralarda bir şey var mı? Abi bak yine orada dolaşıyorlar ya. Yok abi, bunlar burayı kastırtmayacak. Silah bulmadan ben kastırtmayacaklar belli. Silah bulmamız şart. Dur şurada kutu vardı. Kutuya gideyim bari. İyi. Loot kıracağı önemliydi. Salla. Hiçbir şey çıkmadı. Çöp. Hadi bakalım. Hı. Bunları salla gitsin çöp. Şuraya da hurda düştü. Vallahi bir helikopter sesi geliyor ama. Ben şu lootumu bir alayım ya. Şu gitti sandıktan bakayım ne çıktı. Oo, şurada ev yapmış adam. Bu ne abi? Helikopter geliyor sanki. O oyun helikopteri de mi var? İlginç. Salla gitsin ya, bu nedir? Evet hadi. Güzel silahlar bekliyoruz. Bir MP5 olur.
Abi canavar. Of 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 of. Bayağı bir şeyler çıktı ya. Bayağı şeyler çıkıyor abi. Bu canavar oldu. Hemen şundaki tamam, mermileri alıp direkt şeye doğru gidiyoruz artık. Bastığımız hemen birinci seviyede tezgahtan bastığımız tabanca mermilerini alıyoruz ve direkt tren istasyonuna, metroya iniyoruz, metroya. Vay. Güzel. Tabii karşı tarafa raid atamadığımız için şu küçük tahtaları bile kıramıyoruz. Adam tahtadan yapmış abi. Bizim gibi öyle taşa çevireyim diye <laughs> uğraşmamış. Mantıklı mı? Evet, mantıklı. Bunlar at gitsin abi. Şu taş maş varsa onları alacağım. Nerede? Evet. Lan zombilere bak. Ayıyı bile öldürüyorlar ya. Bu artık nalları dikti bu at. Nalları dikti abi. Direkt metro istasyonu direkt. Hemen. Oh. Şunları bir bırakalım. Şimdi şunu alacağız, bunu alacağız. İhtiyacımız olanları alalım. Bence oka artık gerek yok abi. Ne bu artık eski.
Şu mermiyi de alalım. Yeter mi? Bence yeter gibi geliyor. Okey. Şunları bir alanı boşaltmak niyetine şuraya koyalım. Hadi bakalım. Metro istasyonuna. Karakolun oradan gireceğim metroya. Taşı niye bırakmadım ben? O da enteresan. Tamam abi şuraya at taşı. Bir şey olmaz. Buluruz. Aa dur bakayım ya. Şuralarda yemek varsa. Al abi patates, patates, patates. Oh patates bayağı doyurucuymuş ya. Şimdi merak ediyorum. Metro istasyonunda zombiler var mı? Yok mu? Varsa elimizdeki silahı da kaybetme şansımız var. Ayının ayak seslerini duydum. Ateş etmek istemiyorum şu anda. Ayıyla kapışmayacağım. Çünkü metro istasyonuna ineceğim abi. Güvenli bölgeye girdik. Bundan sonra bir şey olmaz artık. Yemek bulursam yemek alacağım. Burada iyi kastıktan sonra gelip eritim yapacağım. Gerekirse ikinci veya üçüncü seviye tezgahı atmak istiyorum. Çünkü AK öğrenilmiş abi. En azından ikinci seviye atayım ki böyle yarı otomatiği basayım. Mermilerini basayım. Zaten sürgülü de var. İşim daha çok kolaylaşır diye düşünüyorum. Evet, geldik metro istasyonuna. Zombi daha varsa bakacağız ya. Yavaş yavaş gideceğim abi. Sonuçta 24 tane mermim var. En kötü ihtimal hiltim var. Şunu da şuraya alalım da.
Ya ama buraya da zombi koymazsın be kardeşim. Bir de zombileri nasıl... Oo. Sese bak. Lan. Gerildim. O, ulan. Abi kötü vuruyor. Kötü vuruyor. Kötü vuruyor abi. Dikkatli olmamız lazım. Oo, rüzgar da çok gerginleştiriyor havayı. Şunlardan güzel şeyler çıkarsa o zaman sevindirici olur. Keşke biraz daha şey alsaydım ya. Güzel. Güzel. Lan. Aa, lan. Of, aklım çıktı. Arka arkaya çıktılar ya. Lan. Susturucu. Bir tane daha yürüyor sanki ya. Abi silahları çok güçlü. Silahları çok güçlü. Çok zor durumda kalırsam şey kullanacağım. Şırıngayı kullanacağım. Çok zor durumda kalırsam. Kumaşım yetecek gibi geliyor. Oğlum bir şırınga versenize lan. Heh. Dur şurada şeyi unuttuk ya.
Tamam, bunları atarız abi. O. Uy. Güzel kapışmaydı. Tamam. Yalnız mermi yetmeyecek. Abi yarı yoldan döneriz, ne yapalım? Of. En kötüsünden yarı yoldan döneriz ya. Ne olacak? Güzel. Tüh. Oha, nasıl yardıra yardıra geliyor baba. Lan. Tek tek abi, tek tek. Tek tek abi. O da şimdi yardıra... Hoppa hoppa hoppa. Ah, kaçırdım. Ah bak geliyor. Bitti. Tamam.
Var mı başka? Yok. İyi. 15 mermi güzel. Güzel. Oo, 15 mermi de buradan geldi maşallah. Ulan. Oha. Ne oldu lan, birden doğdular bunlar böyle. Of. Lan ölüyorum. Oğlum bunlar birden mi doğdu anlamadım ben. Vallahi anlamadım, birden doğdular. Lan şırıngınız yok mu oğlum? Hepsi çöp çıktı. Abi 2 şarjörlük mermim kaldı. Hiçbir şeyim kalmadı. Ben buradan yavaş yavaş yaylanırım abi. Vallahi yeniden doğdu bunlar ya. Oh şırınga.
Bittiniz mi lan? Vallahi bittiler. Güzel. Hemen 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 lootlayalım hızlı bir şekilde. Çıkalım ondan sonra. Yatağa şu anda gerek yok. Askeri çanta da olsaydı çok tatlı olurdu ya. Ah ulan var ya. İçimden başka bir şey geçse çıkacakmış ya. Evet abi çıkış. Vallahi bayağı zorluydu. Şırınga. Vallahi zorluydu. Neden söyleyeyim. 17 tane de mermim kaldı. Vallahi yukarısı yenilendiyse ayva yedik. Yırttım. Hadi bakalım. Evet abi ikinci seviye tezgahı atacağım. Lan ne oldu? Heh. Abi efsane loot kaldırdım ben buradan. Acayip scrap çıkacağını düşünüyorum. Yani en azından bir yarı otomatik veya AK basmak istiyorum ya. Yarı otomatik bence ideal. Yarı otomatik ideal abi bence. Kesinlikle. Aha at var. İlginç. Bozdur abi hepsini.
Abi 1000 scrap çok güzel oldu. Atı da aldık. Vallahi birisinin atını çaldık ama bakalım. Bizim bıraktığımız at mıydı bu yoksa ya? Yardır abi, süper oldu. Şimdi ikinci seviye basarız. Ama üçüncü seviye olmaz abi. İkinci seviyeyle beraber 5.54 mermiyi de biliyoruz zaten. Güzel. Lan ikinci lan. Vallahi ikinci çat diye bastı ya. Aldığımız şeylerle <laughs> beraber basabildik. O da enteresan bir durum. Şu birinciyi önce kaldıralım. Oo süper. Şimdi silahlanma zamanı geldi. Bence yarı otomatik ideal abi. Ne? Aa, her şey erittik, her şey erittik. Hiçbir şeyimiz yok. Metal yayımız var. Yarı otomatiğimiz yok. Ne yazık ki. Onun için kasacağız. Şunu salla gitsin. Yalnız bol bol mermi basmamız lazım. Valla iki defa daha gideriz ya. Yok abi, dur, ne yaptın? Ne kadar oldu? 300 mermi. Oo, rahat rahat. Rahat rahat biz bu işi bitiririz.
Şunu da yarısını alsan versem yeterli bence. Bunu koyacak. Buraya koyduk en azından. Buraya iki tane daha kutu yapmamız lazım. Şart. O da öbür bölüme saklayalım artık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.